Şahin arasında parmak sallama polemiği başladı. İşte meclisteki Atatürk kavgası.
Eyalet yasası. Yemin ediyorum yanıyor. Tek sorumlusu Adalet Kalkınma Partisi hükümetidir. Bu yaşadığımız. Birinizden ses çıkmadı.
Meclis İçişleri Komisyonu karıştı.
Bu meclisi kuran Büyük Atatürk'e saygısızlık ediyor. Ne demek bu ya?
13 ilin büyükşehir kapsamına alınmasını öngören tasarı görüşülürken Atatürk üzerine kavga çıktı.
Abi huzurunuzu kaçırmak için buradayım. Çünkü bir ezberin arkasına sığınıyorsunuz. Bundan da memlekete hayır gelmeyeceğini düşünüyorum.
BDP'li Altan Tan, kimse Atatürk'ü sevmek zorunda değil dedi, tansiyon yükseldi.
Atatürk'ün meclisinde hakaret ediliyor, sesiniz çıkmıyor. Böyle şey olur mu?
MHP'li Nevzat Korkmaz, eliniz kanlı, diliniz kanlı, sen Atatürk'e laf söyleyecek adam mısın diye bağırdı.
Bu düzenleme, bu konuda en az bu yasa eyalet yasası.
BDP'li Sırrı Süreyya Önder, Atatürk'ü sevmemek hakaret değildir dedi.
Atatürk çok saygıdeğerdir. Bu fikre inanmayanlar bile asgari bir saygıyı göstermek durumundadır.
MHP ise büyükşehir tasarısıyla federatif bir yapının getirilmek istendiği gerekçesiyle karşı çıktı.
Yani bir deli bir kuyuya bir taş atıyor, 40 akıllı çıkartamıyor.
Devlet de yetmiyor. Getirdiğiniz düzenleme bunları cesaretlendiriyor. Getirilen düzenleme
Tek sorumlusu Adalet Kalkınma Partisi hükümetidir. Bu yaşadığımız. Şu düştüğünüz zillete bakın.
Atatürk'e
BDP'li Sırrı Süreyya Önder'le MHP'li vekiller arasında sert tartışma çıktı.
Lütfen bu işin önüne geçin.
Önder'e İçişleri Bakanı'na saygılı ol uyarısı yapılınca gerilim zirve yaptı.
Ne diyeceğiz? Bakansa bakanlığını bilsin. Bana ne ya? Kimse bize böyle parmak sallayamaz. Hepimiz kadar oy almışız.
El de sallarım.
Ama bak abi neresi saygıya değer? Neresi saygıya değer?
Kılık kıyafet yok, edep söz yok. Başkan müsaade ediyor, herkes de bundan ücret alıyor.
Tartışmanın büyümesi üzerine toplantıya ara verildi.
Bilmiyorum.